Süper Lig'de Yeniboğaziçi Gaü Çetinkaya'yı Yeniboğaziçi Osman Ergün Mehmet Stadı'nda konuk ediyor ve ev sahibi Yeniboğaziçi maça başladı. Osman Özpaşa karşılaşmayı yönetiyor. İsfendiyar Açıksöz, Hüseyin Özaşık yardımcılıklarını yapıyor. Gelişen Gaü Çetinkaya atağı, kaptırılan top Ramadan topla buluştu. Ramadan vuruşunda top üstten dışarıya gidiyor. Şimdi Gaü Çetinkaya atağı savunmanın arkasına Esin Sonay vuruşunda top yan ağlarda kalıyor. İki takımın karşılıklı atakları var ilk dakikalarda. Muhammed Diallo serbest vuruşu, üstten top dışarıya gidiyor. Şimdi sağ taraftan atak geliştiriyor Tugay. Ceza sahasına yaptı ortasını. Muhammed Diallo, Mehmet Çağakan topu ağlara gönderiyor. 22. dakikada Mehmet Çağakan'ın attığı golle Yeniboğaziçi Gaü Çetinkaya karşısında 1-0 öne geçiyor. Mehmet Çağakan gol sevincini Turgay Kara ile paylaşıyor. İzliyorsunuz, sağ taraftan atak gelişti. Tugay iyi ortası, arka direkte Muhammed Diallo içeriye bıraktığı topu Mehmet Çağakan rahat bir şekilde topu ağlara gönderiyor. Bu kez serbest vuruşu Burak kullandığı, ceza sahası içerisinde oluşan karambol son anda kaleci Ersoy topu kornere çeliyor. Bu dakikalarda gol arıyor. Sabri'nin vuruşunda Ersoy topu kornere çeliyor. Üst üste ataklar bu kez Çetinkaya'da Burak kullandı. Ceza sahası içerisinde Kadir Akel vuruşunda üstten top asfaltla dışarıya gidiyor. Erdinç kullanıyor serbest vuruşu. Ceza sahası içerisine Kadir Akel indirdi. Sabri topu ağlara gönderiyor ve skora denge geliyor. Dakika 36, gol Sabri. Gaü Çetinkaya Yeniboğaziçi karşısında beraberliği yakalıyor. Bu kez sevinme sırası Gaü Çetinkaya futbolcularında. İzliyorsunuz golü. Kadir indirdi kafayla, Sabri topu ağlara gönderiyor. Köşe atışını Tugay kullandı. Boşta kalan top. Çalan düdük, ilk 45 dakika 1-1 eşitlikle tamamlanıyor. İkinci 45 dakikaya Gaü Çetinkaya başladı. Çetinkaya atağı Doğukan, Eko, Sercan topla buluştu. Sercan kaleciyle karşı karşıya vuruşu, Ersoy son anda topu kornere çeliyor. Köşe atışı kullanıyor. Hakan'ın ortasında Sercan'ın kafa vuruşunda yardımcı hakem İsfendiyar Açıksöz golü veriyor ve maçın hakemi Osman Özpaşa da bu golü veriyor. İtirazlar var ama sonuç değişmiyor. Çetinkaya Yeniboğaziçi karşısında 2-1 öne geçiyor. İzliyorsunuz köşe atışı Sercan, kaleci Ersoy topun çizgiyi geçtiğini belirtiyor yardımcı hakem ve Gaü Çetinkaya Yeniboğaziçi karşısında 2-1 öne geçiyor. Mehmet Çağakan ceza sahası içerisinde Tugay topla buluştu. Geriye Mehmet Turgun'un vuruşunda top üstten dışarıya gidiyor. Şimdi gelişen atak. Eko ceza sahasına girdi. Eko kaleciyle karşı karşıya vuruşu Ersoy savunma topu kornere gönderiyor.
Serbest vuruş Muhammed Diallo. Kaleci Ali Duvarcı son anda topu kornere çeliyor. Karşılıklı ataklar var. Ceza sahasına doğru yapılan orta. Esin Sonay kafalardan seken top. Tekrar Esin boşta kalan topu Muhammed Diallo ağlara gönderiyor. Dakika 82 gol Muhammed Diallo. Yeniboğaziçi bir kez daha beraberliği yakalıyor. Muhammed Diallo'nun gol sevinci. İzliyorsunuz, serbest vuruş paslaşarak kullanıldı. Uzun gönderilen top ceza sahası içerisinde Esin de savunmasına yardıma geldi. Seken topu önünde bulan Muhammed Diallo topu ağlara gönderiyor. Bu kez sevinme sırası Yeni Boğaziçi'nde. Şimdi Erdinç'le başlayan Gaü Çetinkaya atağı savunmanın arkasına Eko, İbrahim Gökova, karar penaltı. Maçın hakemi Osman Özpaşa penaltı noktasını gösteriyor ve bu pozisyon sonrasında da İbrahim Gökova'ya sarı kartını gösteriyor. Dakika 89, topun gerisinde Esin Sonay, Esin Sonay top ağlarda gol. Esin Sonay attı, Gaü Çetinkaya bir kez daha öne geçti. 3-2 öne geçiyor Gaü Çetinkaya. Son dakikada gelen gol izliyorsunuz. Esin Sonay, kaleci Ersoy ve topu farklı köşelere gönderiyor. Maçta artık uzatma dakikaları. Muhammed Diallo seken top kafalardan sekiyor. Sağ tarafa açılan top. Yeniboğaziçi atağı devam ediyor. İçeriye orta. Orhan, kaleci Ali Duvarcı boşta kalan topu Mehmet Çağakan ağlara gönderiyor. Dakika 90+3 gol Mehmet Çağakan Yeniboğaziçi uzatma bölümlerinde beraberliği yakalıyor. Golü bir kez daha izliyorsunuz. Sağ taraftan gelişen atak. İçeriye yapılan orta. Kaleci Ali Duvarcı son anda çeliyor. İyi takip eden Mehmet Çağakan topu ağlara gönderiyor ve skoru bir kez daha 3-3'e taşıyor. Maçta artık son anlar. Çetinkaya atağı gelişecek. Çalan düdük 90 dakika tamamlanıyor. Maçın sonucu Yeniboğaziçi 3, Gaü Çetinkaya 3.